Selamlar herkese. Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Ya gerçekten şu sıra XXX derken biliyorum içiniz bayıldı. X nedir ya? Biz artık next demek istiyoruz diyenler için olacak bu açılım gelsin. Ay vallahi sıradaki diyoruz. Sıradaki lütfen ya. Bu olmadı. Artık böyle o pisti bir boş görmek istiyoruz. Yani hani sıradaki nedir? O ki X'ler bir gitsin de next gelsin diyenler için alalım sizi sahneye. Evet, şimdi deste şeklinde olmayacak. Böyle bir genel bakacağım. Ne var ne yok bir ortaya dökmek istiyorum. Uyumlanan herkes için bu açılım geçerlidir ama önce bir genel enerjiye bir bakalım. Hani böyle uyumlanabilecek misiniz? Oradan da bir tık test etmiş olursunuz zaten. Hani uyarsa devam edersiniz. Nedir ya bu next diyenler için? Nedir mevcut durum? Durumlar ne? Ya next diyen arkadaşlar, şimdi bakın kupa onlusu, kupa kralı, kılıç prens, ya birileriyle iletişime geçiyorsunuz. Ama devamı bir türlü gelmiyor kardeşim. Yani görüşüyorsunuz, dateleşiyorsunuz, buluşmalara gidiyorsunuz veya böyle bir şekilde bir bağlantı kuruyorsunuz. Kendinizden de eminsiniz yani hani öyle şey de değilsiniz, gayet eliniz yüzünüz düzgün insanlar aslında sizden hoşlanıyor yani hani. Ama sizin hoşlandığınız insanlar sizi istemiyor. Sizi isteyen de sizi istemiyorsunuz falan. Hani yani böyle bir şey döngü içerisinde sıkışıp kalmışsınız. O da sizi şey, yani ben yalnız daha mı mutluyum acaba? Hani duygularımı ifade etmeden daha mı mutluyum dediğiniz bir sürece girmiş olabilirsiniz. Kupa kralı işte kalbinizi ve zihninizi etrafınızdakilere açmadan acaba daha mı mutlusunuz? Yani hani bunu biraz sorguladığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. İnsanlarla flörtleşiyorsunuz bence. Hatta çok fazla flörtleşiyorsunuz. Yani hani çok hıp hızlı böyle bir anda ilişkiler coşuyor olabilir. Yani hani hemen birisiyle tanışıyorsunuz, hemen sevgili oluyorsunuz. Hemen kendinizi kaptırıyorsunuz veya hemen böyle tanıştığınız, hoşlandığınız insana hemen kendinizi böyle işte böyle şey hayal ediyorsunuz. Pembe panjurlu eviniz, ondan sonra işte ilk çocuğunuzun adı, ondan sonra işte erkek olursa, kız olursa nasıl adlar konulacak, ondan sonra işte tatilde nereye gideceksiniz, hangi geziye gideceksiniz, bayramda hanginizin ailesine daha önce gideceksiniz. <laughs> Yani bunları konuştuğunuz bir süreç geliyor sanki böyle. Hemen hıp hızlıca mesela bir hafta oluyor tanışalı, bir anda konu nerelere gelmiş falan. Ya da sürekli tanıştığınız insanlarla hemen konu cinselliğe geliyor. Örnek veriyorum. Buna geliyor. Ya da hemen maddiyata geliyor. Hemen böyle olaylar bir anda. Yani siz daha mesela şey diyorsunuz, selam diyorsunuz, şey diyor işte cinsellikle alakalı bir gönderme falan. İşte ben sana çok şey... Ne ara oldu bu yani? Hani kendinizde böyle şey diyorsunuz. Yani bende bir şey mi var? Afrodizyak etkili bir şey mi kullanıyorum? Yani hani bende sorun nedir dediğiniz bir süreçten geçiyorsanız gelin bir bakalım ya ne var ne yok vallahi. Siz de yorulmuşsunuz, onu fark ettim yani. Şuranıza kadar gelmiş yani artık. <laughs> Şimdi evet. Ya ilişkilerde şimdi nedir yani next gelmemesinin esas sorunu nedir?
Evet. Şimdi bakın hepsini dökeceğiz ortaya. Aslında yani. Evet. Ne zaman gelir bu next? Yani gelecek kişi yani hayatınıza ne zaman girer? Güzel. Kartların her zaman size mesela şey soruyoruz ne zaman diye, böyle kart öyle şifreli bir şey söylüyor ki yani onu sizin çözmeniz lazım. Öyle şeyler söylüyor. Şimdi beraber bir inceleyelim. Bakın hayatınızdaki ilişkiler next, yani neden ilişkiler konusunda bir sıkıntı yaşıyorum, niye olmuyor şöyle böyle dediğiniz noktalarda niye olmuyor biliyor musunuz? Bakın değnek üçlüsü. Önünüze bakamıyorsunuz bir türlü. Bak, geçmişteki tecrübeleri şuraya şöyle dizip sizin önünüze bakmanız gerekiyor. Bunu yapamıyorsunuz. İşte geçmişte şöyle de olmuştu bakın. Geçmişi unutmak değil. Bu şey değil yani işte. Eternal Sunshine of the Spotless Mind vardı. Nasıl hemen söyledim? Havalıyım görüyor musunuz? <laughs> Sil baştan Türkçesi. Hani böyle hafızasını siliyordu falan. Böyle bir şey değil bu yani. Geçmişi silemezsiniz. O her zaman olacak hayatınızda. Ama diyeceksiniz ki böyle bir şey yaşamıştım. Artık gülüyorsunuz belki. Yani hepimiz yaşadık. Ben de yaşadım bir sürü şey. Hani bunlar artık baktığınızda şu kazığı yemiştim. Şöyle oldu. Böyle aldatıldım. İşte ne bileyim bunları yaşadım falan diyorsanız. Yani demeniz lazım ki evet bu beni daha zeki biri yaptı. Hiçbir şey bilmediğinizi düşünün. Mesela şu an hafızanızı sildiğinizi düşünün. İlişkilerde ne kadar toy olup aynı şeyleri baştan yaşamak zorundasınız biliyorsunuz değil mi? Yani çok zor olurdu sizin için. O yüzden aslında bunlar sizin için bir deneyim, hayat deneyimi. Yani değnek üçlüsü diyor ki bu deneyimleri al, cebe koy. Yani hani bir kitap yazmışsın gibi düşün. O senin kitabın. Hayatında elde ettiğin tecrübeler bizzat yaşadın yani. Hani okuduğun bir kitap da değil. Senin kendi yazdığın hayatındaki bir hikaye. Ve gerçek bir hikaye yani. O yüzden hani bunları al de ki ben bunu öğrendim. Örnek veriyorum işte ilk haftada işte şu konuşulan, cinsellik konuşulan ilişki belki çok bir şey beklememek lazım. Ya da hani ne bileyim hani hayatınızdaki kriterlere göre diyorum yani her şeyin bir konuşma zamanı vardır. Adil Yıldırım da diyor ya ilk bir ay işte cinsellik konusunda daha dengeli olunması lazım. Bir aydan sonra bu konu yaşanmalı veya konuşulmaya başlanmalı. Hani ilk bir tanıma evresi olur çünkü yani hani. Tabii yani uzun vadeli ilişki isteyenler için diyorum. O farklı beklentileri olan için onlar zaten hani bu konuyu sıkıntı yapmayacaklardır ama siz şikayetçiyseniz belki bu noktaya bakılması gerekir. Ya da mesela şey işte uzak mesafe size göre değildir mesela. Ya bunu anlamışsınızdır ilişkilerde. Yani uzak mesafe ilişki yaşadım şöyle böyle oldu işte. Çünkü neden? Yani ekonomi kötü. Yani karşı tarafın maddi durumu iyi olmayabilir, işi yoğun olabilir. Sizin maddi durumunuz el vermeyebilir. Sürekli git gel olamaz. Bu sefer zaten ilk tanıştığınız insanla vakit geçirmeniz lazım. Belki size göre değildir. Ama bazen de insanlar der ki ya aslında kafam rahat ya böyle daha iyi der mesela. Ya da çok yolculuk yapıyorsunuzdur. Görüşme imkanınız daha fazladır. Hani onu biraz anlamış olabilirsiniz. Ya da size göre işte Ne bileyim hani kriterleriniz daha farklıdır. Mesela işte çok eğitimli insanlardan hoşlanıyorsunuzdur ya da işte belli şeyleriniz vardır. Hani işte şu olsa ben aslında çok mutlu olurum falan dediğiniz şeyler. Bunları biraz anladığınız bir süreç olmuş olabilir. Siz bunları artık deneyime dönüştürmeniz gerekiyor. Yani ben bundan deneyim kazandım. Bu hikaye ben artık insanlara da tavsiye verebilirim. Kendime de yani. Ve birçoğunuz da biliyorum. Mesela şimdi ben gelip tavsiye istesem sizden öyle tavsiyeler verirsiniz ki yani böyle şey kendinize şaşarsınız. Yani ben ilişki koçu muyum dersiniz ama kendi hayatınıza gelince nedense öyle kalıyorsunuz. Terzi kendini söküğünü dikemiyor. Biliyorum birçoğunuz böylesiniz yani. Hani anlıyorum sizi. Yani nereden biliyorsun diye sormayın. <laughs> Şimdi ya burada pozitif olaylara baktığım zaman siz artık duygu mantık dengenizi kurmaya başlamışsınız bu kötü tecrübeler sayesinde. Kupa kralı bakın. Kralların hepsi toprak elementidir. Kupa kralı şimdi kupa olduğu için kupalar su elementi, toprak artı su, toprağı doyurur yani. Maddi manevi o dengeyi kurmuş yani. İnsanlar karşınıza geliyor ya maddiyatı sağlamamış ya duygularını kabullenemiyor ya geçmişteki travmasını aşamamış. Sanki kimsenin travması yok yani. Hani sanki sizin hiç böyle geçmişte yaşadığınız kötü olaylar yok. Ama siz ne diyorsunuz? Ben yaşadım. Bak bunu artık dengesini kurabiliyorum. Sen kuramıyorsan bu senin kendi sorunun yani. Hani benim hayatımı o zaman meşgul etme. Belki bunları öğrendiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Şimdi blokajlara, engellere baktığımda ise mahkeme kartı, geçmiş bazı defterleri kapatmakta zorluk yaşıyorsun. Yani işte orada o bilmem işte 1980 senesinde bana öyle yapmıştı, onu neden öyle cevap vermedim gibi mesela yani. Hepimiz bunları yaşıyoruz. Bazı defterleri kapatmanız lazım. Nasıl olacak bu? Yüzleşerek. Yani mesela içinizden ya bazen işte saçma geliyor işte öyle şey yapma içine atma. Hayır yani söylemeniz gerekiyorsa bir şeyi söyleyin. Ama yani cevap beklemeyin karşı taraftan. Bazen olur içinizi dökmeniz gerekir o defterin kapanması için. Yazın mesela yazın. Böyle deyin ki işte şöyle olmuştu da böyle olmuş. Ne demek istiyorsanız artık yani içinizde kalmasın. Çünkü boğaz çakrası kilitlendiği zaman yani hem boğazınız ağrır, fiziksel rahatsızlıklar olur orada. Hem içinize atarsınız, sessizleşirsiniz ya da çok konuşursunuz mesela. Hani bu tarz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden defterleri kapatmanız lazım. Ne yapacaksınız? İçinizde kalan bir şey mi kalmış? Ya koşullar uygunsa tabii yani hani böyle o şeyinizi, seviyenizi bilirsiniz. Yani görüşmediğiniz ve bir daha görüşmeyeceğiniz birisi ise yazarsınız, içinizi dökersiniz. İşte şöyle olmuştu, içimde kalmasın diye. Ama yani karşıdan da bir cevap beklemeyin. Yani hani yazın, engelleyin direkt ya da işte silin numarasını hani. Ne bileyim hani bir cevap beklemek ya da o bana şöyle yazsın gibi bir şey düşünmemeniz lazım. Çünkü artık o defter kapanmış. Kapandığını düşünüyorsanız gerçekten içinizi dökün yani. Ama hani küfredin, karşı tarafa hakaret edin demek istemiyorum. Yani bu sefer davalık olursunuz. <laughs> Ona hiç girmeyin. Yani içinizi dökün. Mesela işte şöyle olmuştu. Ben gerçekten işte sana ne bileyim hani vardır sizin böyle şey laflarınız. İşte hayatımda şöyle katkı sağlamıştım sana ya da içinize neyi söylemek gerekiyorsa, hani kendinizi de böyle şey hissettirmeden tabii ki gayet güçlü insanlarsınız yani. Hani kendinizi zayıf göstermeyin canım, Allah Allah, öyle bir şey değil bu. Yani içiniz rahatlasın, karşı tarafa söylemeniz gerekenleri söyleyin. Eskiden insanlar üzülmesin, şey yapmasın diye düşünüyordu herkes ama artık düşünmenize gerek yok ya. Hep bunu düşüne düşüne üzülen siz oldunuz. Ama onlar dedi mi bu insan üzülüyor diye, demedi. Siz de artık o dengeyi hayatınızda kurarak tabii ki yani kimsenin de şeyine, karmasına girmeden yani. Bahsettiğim şey içinizde kalan bir takım söylemeniz gereken sustuğunuz şeyler vardır. Onları belki dökmek, rahatlamanız açısından, rahatlayacağınıza inanıyorsanız. Ya da mesela sizin için o defteri kapatmak, işte hani komple direkt artık o konuyu konuşmamaktır. Mesela arkadaşlarınıza söylersiniz bu konudan konuşmak istemiyorum diye, örnek veriyorum. Veya işte taşınma fikriniz vardır, işte oradan uzaklaşırsınız ya da bir tatile çıkarsınız kafa dinlemek için. Ya da mesela yeni insanlarla tanışmayı tercih edebilirsiniz falan. Hani yani işinize gücünüze odaklanırsınız. Yani artık o tozlu şeyleri, o artık oradan çıkalım şu orta çağın karanlığından yani. Hani bunun yaşanması gerekiyor. Şimdi geçmişte kule kartıyla bakın hiç beklemediğiniz bir şekilde bir yıkım yaşamışsınız. Yani böyle o kişiden o kadar umutluymuşsunuz ki uzun zaman sonra şey demişsiniz. Yani o kadar insanla tanıştım. Ya bu farklıydı ya. Yani hani hem benimle uygun, bana uygun şeyleri vardı. Mesela işte ne bileyim eğitim seviyelerimiz benziyordu. Belki aynı şehirdeydik. İşte hani uzak mesafede değildi. Birçok noktada eşleşiyorduk. İşte çok entelektüel seviyemiz uyuyordu. Espri kalitemiz uygundu. Mesela işte ağırbaşlı seviyorsunuz, ağırbaşlıydı. Veya siz çok eğlenceli, hareketli birini seviyorsunuz, öyleydi. Ama yani hani o kadar umutluydum ki bu sefer olur diye düşünmüştüm. Hani yani artık böyle düşündüm. Hani yani işte evlenmeyi düşündüm belki dediğiniz. Yani bu sefer aşk mı diye düşündüm. O kadar yaşadığım tecrübeye rağmen böyle hani bu sefer olur mu diye düşündüm dediğiniz bir kişi çıkmış sanki karşınıza. Ve sonra şey demişsiniz yani buradan olacak ya. Hani bu sefer olacak. Kendinizi böyle bir noktada böyle ufak bir teslim etmişsiniz. Ama sonra görmüşsünüz ki yani hani döndüğünüz nokta şu olmuş. Aşk bana yaramıyor ya. Hani gerçekten aşk bana yaramıyor dediğiniz bir seviyeye gelmişsiniz. Çünkü öyle bir yıkım yaşamışsınız ki. Yani görememişsiniz belki yani. Çok istemişsiniz bu kişiyle olsun. Ama hani yaşanan şeyler o kadar sizi hayal kırıklığına uğratmış ki. Yani hani ne olmuş peki tam olarak? Ona bir bakalım. Bir tamamlanma yaşanmışsınız. Bakın bir karmik döngünün tamamlanması. Bu kişiyle çok gerçekten hayatınızı birleştirmek istemiş olabilirsiniz. Yani hani mesela hiç evlenmeyi düşünmüyorsunuzdur tekrar işte falan. Ama bu kişiyle böyle acaba olsa mı diye bile düşünmüş olabilirsiniz. Ama dünya kartı burada karmik bir döngünün tamamlandığını gösteriyor bu kişiyle. Yani hani gerçekten artık böyle o kuyruğunu yiyen yılan gibi dolandığınız o sürecin tamamlandığını görüyorum. Baktığım zaman bu kişi de bu yıkımın son kalesiymiş. Ve sonrasında hayatınızda bakalım neler olacak. Şimdi Mevcut sürece baktığımda ise bakın bir zafer kazandığınızı görüyorum. Yani uzaklaşma enerjisinde bulunmuşsunuz. Yok işte uzaklaşmışsınız. Sıradaki demişsiniz ve gelmişsiniz bu videoya. Demişsiniz ki next ya kardeşim ya yeter artık ya Allah Allah XX nereye kadar yani. Dediğiniz veya hani o insanla olmaz diyerek geldiğiniz, soğuduğunuz, uzaklaştığınız, kaçtığınız bir şekilde burada değnek altılısı ve bir zafer. Hani ben zaten parlıyorum. Ya ben kendi ışığıma odaklanacağım ya. Hani mesela özellikle sosyal medya ile alakalı iş yapanlar için ben paylaşımlarımı arttıracağım. Ondan sonra ben zaten zirvelerdeyim. Sadece hani zirveye eşlik edecek birini arıyordum. Tahtımın kenarına bir taht daha koyacaktım. Kendi kaybeder. Çünkü ben zaten bu baştayım falan dediğim bir süreç olabilir. Değnek altılısı burada bir zafer, bir parlama, toplum tarafından desteklendiğiniz, onaylandınız. Yani herkes sizi seviyor zaten yani. Hani başkasına ihtiyacınız yoktu zaten. Siz sadece duygularınızı paylaşabilecek bir insan aramışsınız ve şu kalp çakranızda iki göğsünüzün arasında hissediyorum. Yani gerçekten çok inanmışsınız bu sefer. Yani içten içe ya yine hayal kırıklığına uğrayabilirim diye düşünmüşsünüz ama bu sefer hani çok sizi iyi hissettiren şeyler olmuş ve buna güvenmişsiniz bir noktada. Yıkım olunca demişsiniz ki tamam o zaman madem öyle işte böyle deyip yolunuza bakmaya başlamışsınız. Şimdi genel enerjinizde bakın kılıç yedilisi, tılsım kralı, şeytan, yani gizli çevrilen bir takım olaylar olduğunu görmüşsünüz belki de. Yani arkada çevrilen ya da bilmediğiniz bir takım şeyler. Yani karşıdaki kişi toprak etkili olabilir. Boğa, başak, oğlak olabilir veya böyle işkolik bir karakter olabilir çok. Maddiyata çok düşkün birisi olabilir. Hep gündemi para yani. Yani Dünya Bankası'nda çalışıyor sanki yani böyle bize. Ondan sonra kılıç yedilisi burada işte gizli çevirdiği bir takım şeyler veya sizin böyle güvenmediğiniz, yani tilki gibi ya sanki böyle anlamadığım bir takım şeyler var ya da bir şey saklıyor ya da mesela göründüğü gibi davranmıyor dediğiniz bir süreç yaşanmış olabilir. Şeytan kartı burada şunu gösteriyor. Yani işte Oğlak Burcu da olabilir tabii ki bu kişi. Ama hani şunu gösteriyor ya artık o bağımlılık zincirlerini kırmaya başlamışsınız. Çok güzel bir şey. Zaten zafer enerjisindesiniz genel olarak. Peki gelecek hanesinde ne olacak? Next dedik, değil mi? Gelecek hanesinde İmparatoriçe kartıyla kişi tam da dönemleri şu an yani. İmparatoriçe kartıyla artık sevmeye, sevilmeyi yani hak ettiğiniz. Mesela işte İmparatoriçe kendisini zirvede hissettiren kişinin kim olduğunu bilir. Yani onu el üstünde tutacak kişinin kim olduğunu bilir. O yüzden hani bu kart böyle ciddi manada sevme sevilme enerjisini içinize şey yapar. Yani içinize doldurur. İşte dişil enerjiye ihtiyacı olanlar için dişil enerjiyi arttırır. Ama hani cinsiyet olarak düşünmeyin. İmparatoriçe kendisini böyle seviliyor hissettirenin, yani sevildiğini hissettiren kişinin kim olduğunu bilir. O yüzden onlara çekilir böyle. Hani niye yanlış insanları seçiyor? Yani öyle alakası yok. O yanlış insanları seçmiyorsunuz. Yani sadece o kazanmanız gereken deneyim yani. Hani hem kendinizi suçlamayın yani. Hani herkes işte ilk noktada doğruyu bulmak zorunda değil yani. Siz hemen Bu arada yanlış doğru diye bir şey de yok yani. O kazandığınız deneyimlere göre siz belirliyorsunuz bunu. Bundan 10 sene önceki aşk ve ilişkilerle alakalı düşüncelerinizle şu an aynı mı düşünüyorsunuz mesela? Ben mesela öyle düşünmüyorum yani. İmparatoriçe kartı. Burada sevme sevilme enerjisine gireceğiniz, gerçekten böyle etraftan çok ilgi göreceğiniz, işte flörtler olur, işte ilginizi çekecek insanlar olur. Böyle çok fazla radarınıza girecek ama bu sefer siz değil, karşıdaki kişi uğraşacak sizin için yani. Böyle el üstünde tutacaksınız işte. Kraliçe gibi, kral gibi hissedeceksiniz. İşte ağzınıza böyle üzümler veriliyor <laughs> falan böyle. Hani çok böyle sevdiğiniz, sevileceğiniz bir sürece gireceğinizi gösteriyor. Peki ne zaman? Şimdi burada iki şey söyleyeceğim. Hep bu zamanlama soruluyor bana. Hani gireceğiz ama ne zaman mesela? Ya, ne zaman söyleyeyim size. Aşıklar kartı gelmiş. Bakın. Burada şunu gösteriyor kartımız. İkizler sezonundayız zaten. Aşıklar da İkizler Burcu'nu ifade eder. Bu birkaç ay içerisinde olabilir. Bir kısmınız için. Yani bu ikizler burçlarının doğum günlerinin olduğu bu süreç içerisinde olma ihtimali yüksek. Birisiyle tanışma ihtimaliniz yüksek. Aşkı bulma ihtimaliniz yüksek. Bir diğer nokta da eğer seçim yapmadıysanız hayatınızda. Mesela seçim yapmanız gerekiyor. Bir karar vermeniz gerekiyor. İşte ben şunu yapmak istiyorum. Şunu arkada bırakmak istiyorum. Veya iki kişi arasındasınız mesela. Ben ne yapmak istiyorum? Yani hani bir karar vermeye başladığınız o evrede bir insanla tanışacaksınız. Yani hani mesela iki kişi arasındasınız. Aşkı ne zaman bulacağım? Düşünür, daha çok düşünürsünüz yani. Belki ikisi de değil yani. Belki ikisi de değil yani. Belki orada boşa vakit geçiriyorsunuz. Bunu sorguluyorsunuz çünkü demek ki kim olduğuna emin değilsiniz yani. Örnek veriyorum. O kararı verme evresine geldiğiniz zaman. Çünkü aşıklar kartı şeydir. Adem ile Havva'nın o elmayı yiyip yani yemeden hemen öncesi, dünyaya gelmeden hemen öncesi bir karar veriyorlar. Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Mesela o kişiyi arkada bırakmanız gerekiyorsa bırakacaksınız. O kişi sizi mutlu etmedi. Değil mi? Şimdi o kişiyi arkada bırakmadan, o enerjiyi oradan çekmeden evren size niye yeni birisini sunsun? Çünkü boşluk yok ki hayatınızda. İş var, güç var, aile var. İşte kendinize kişisel bakımınız, şeyiniz var, o var, bu var. Arkadaşlarınız var. Yer kalmadı. Ne olacak şimdi? Bir de eksinizi düşünüyorsunuz mesela. Next'e odaklanırken bile eksi düşünüyorsanız ne olacak? Şimdi onu ilk önce geride bırakacağız o zaman, değil mi? Ama şimdi geride bırakmak da hani böyle zorda kalınca yazmak gibi de değil yani. Hani mesela geride bıraktınız, geride bırakacaksınız onu. Hani artık oradan bir beklenti içerisinde olmayacaksınız. Bu sefer bir boşluk da olacak. Evren o boşluğu sevmeyip yerini doldurmak isteyecek. Hayatınıza yeni biri girecek yani. O zaman Aşıklar kartı İkizler sezonunda size yeni birini getiriyor olacak. Sevgili arkadaşlar, evet, şimdi bir tane de melek kartı seçmek istiyorum. Güzel bir açılım oldu ya. Değişik. Yani böyle içinizdekileri ortaya döktük birazcık. Evet.
Bir tane melek kart seçelim. Aklınızdan bir soru tutun veya böyle rehberlik almaya niyet edebilirsiniz. Bakalım. Tuttunuz mu? Peki. Özgürlük kartı gelmiş. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Bakın yine boğaz çakrasının kartı. Yani renk bu boğaz çakra kartıdır. Yani renk olarak o. Şurası. O yüzden hani hayatınızda bir kısıtlama olmadığını, o bağımlılıklarınızdan kurtulduğunu düşünün. Neler yapardınız şu anda? Mesela olur ya işte ölmeden önce yapılacaklar listesi. Şimdi yaparız o listeyi, durur değil mi? Mesela işte bunları yapmak istiyorum, şunları yapmak istiyorum. Mesela neden şu an yapmıyorsunuz? Bir kısmı maddiyatla alakalıdır. Tamam, okey. Onda hepimiz hemfikiriz işte. Ne bileyim özel uçakla, özel jetle gezmek istiyorsunuzdur. Belki maddiyatla alakalıdır mesela. Bu ertelenebilir ama onun dışında yapmak istediğiniz diğer şeyleri mesela neden erteliyorsunuz? Yapabilirsiniz, değil mi? Hani belki böyle erteliyorsunuz ama hayat geçip gidiyor. Belki bunları bir tık ertelememeniz ve kısıtlamalardan özgür olduğunuzu hissetmeniz. Yani bu bağımlılıklarınızdan kurtulduğunuzda, yani hayatınızda o toksik ilişkilerden kurtulduğunuzda hayatınızda açılan boşluğu kendinizi yani iyi hissedecek her şeyi yapmakla doldurabilirsiniz. Bir bakarsınız o sevdiğiniz şeyi yaparken, hobiyi yaparken ya da hayatınızda o listenizdeki şeyleri gerçekleştirirken bu kişiyle karşılaşırsınız. Bunu bir düşünün bakalım. Işık olsun, şifa olsun sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.